ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde varsaymıştın. Saçmalama çandanım, arkadaş kurbanıyım. Çandan gibi yarım var, o kadar hıyar mıyım? Orhan pavyona dedi, hiç itiraz istemem. <laughs> Kılıbıkmışım güya, normalde gaza gelmem. Sabah gözü bir açtım. Memur arkadaş gelmiş Sarışın arkadaşın Oturma izni bitmiş Hiç Görmüyor mu yollar kilit Taksi bulamam bu vakit Metrobüse binmeyeyim Vallahi akbelim bitti. <laughs> ne desem İnanmayacaksın değil mi bana? Sevmeyeceksin değil mi beni? Git desen de gitmeyeceğim. Selebiyeti sevgilim var. Konserlerden iyi kazanıyorsun. Yemeğe çıkalım seninle. Ha? Ne dersin? Chateau de Paris. Cafe İndirme burada. Çok trafik var. Trafik. Sende araba var. Para var. Bende akbil. Ortalık. Ama kaynıyor. Kamyon. E, Championnelle Adieu. Adieu.